Selam, bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi. Uzun süredir ele almayı düşündüğüm bir konu vardı. Kısmet bugüneymiş. Kafir kavramı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ee, gerçi daha önce kanalımda küfür kavramını, kafir kavramını ele almıştım ama bu video teknik bir videoydu ve Kur'an'da bu kavramın nasıl geçtiğini, nasıl kullanıldığını anlatmıştım. Ee, benzer bir kavram olan e, zalim kavramını, zulüm kavramını da işlemiştim. Merak edenler bakabilir. E, fakat bu videoda işte Kur'an'da bu kavram nasıl geçiyor, nasıl anlaşılır bu açıdan yaklaşmayacağım. Biliyorsunuz bazı insanlar kendileri gibi düşünmeyen herkesi e, küfürle itham ediyorlar. İşte tekfirci bazı insanlar var. Gelenekte de var bu insanlar. <laughs> Postmodern Kur'ancılar arasında da var. E, işte herhangi bir ayeti kendi gibi anlamadığı zaman direkt sen kafirsin diyor. Yapacak bir şey yok. Bazı insanlar böyle algılıyor. Tabii bunu yaptıkları zaman çok antipatik oluyorlar ve insanlar da şunu söylüyor. Ya arkadaş, biz hiç kimsenin gerçek fikrini bilemeyiz. Bu nedenle kim kafir kim değil bilemeyeceğimiz gibi. Zaten bu bizim işimiz de değildir. Bize ne, biz insanlar kafir mi değil mi etiketlemeye mi geldik? Biz kendi işimize bakalım, kimseye kafir filan demeyelim diye yaklaşanlar var. Kulağa iyi geliyor ama E, bence bu da çok isabetli değil. Çünkü Kur'an sadece işte Allah-u Teala kafirlere şöyle yapacaktır ve hükmü Allah-u Teala verecektir demiyor. Müminlere de kafirlere karşı şöyle davranın diye bazı buyruklar veriyor. En basitinden kafirleri dost edinmeyin diyor. E, ben kim kafir kim değil bilemezsem kiminle dostluk kuracağım, kiminle kurmayacağım, değil mi? Yani bunu bir anlamam gerekiyor. Tabii şunu söylemem gerekiyor. E, lütfen e, kafirlerle dostluğun yasaklandığı, veli edinmeyin yasaklandığı ayetlere bakın. Bunların benim görebildiğim kadarıyla neredeyse tamamı savaş bağlamında geliyor. Bunu bir hatırlatayım. Yani e, ayetleri pek bağlamından kopartmadan anlamaya çalışalım. Ancak tabii ki bu sadece savaş zamanında geçerli olan bir şey değil. E, bir mümin zaten doğal olarak bir kafirle arkadaşlık edemez, bir kafire sevgi besleyemez. E, doğal olarak zaten kafirlerden <laughs> müminler rahatsız olur. Tabi burada şunu kararlaştırmamız gerekiyor. Kim kafir kim değil nasıl bileceğiz? Bu konuda insanların kafası karışık. Bazı insanlar deistlerin ve ateistlerin kafir olduğunu iddia ediyor. Düzeltiyorum. Bazı insanlar bütün deistlerin ve bütün ateistlerin kafir olduğunu iddia ediyor. Ben bu arkadaşlara karşı çıkıyorum. Diyorum ki hayır. Kafir demek bir gerçeği, Allah'ın bir ayetini bilerek reddeden kişi. Yani o gerçeğin gerçek olduğunu farkında, farkında olmasına rağmen onu reddediyor ise o kişi kafirdir diyorum. Kur'an'dan benim çıkarttığım sonuç bu. Tabi burada şu önemli soru devreye giriyor. Kim gerçekten bilmesine rağmen yalanlıyor, gerçeği örtüyor? Kim gerçekten öyle inanıyor? Bunu bilemezsin ki diyebilirsiniz. E, bu dediğinize katılmıyorum.
E, çünkü evet e, bir takım şeyler o kadar kolay değil bir takım şeyler anlamak ama bir takım şeyleri anlamak o kadar da zor değil. Nitekim Kur'an'da Allah-u Teala'nın kafirlerle dost olmamızı yasakladığı ayetlere baktığınız zaman bunun savaş ile ilgili ayetlerle beraber geldiğini görürsünüz. Savaş vakasını bilmiyorum. Şayet savaş vakasını bilseydim büyük ihtimal o konu üzerinden bazı örnekler verebilirdim. E, gündelik hayatta yaşadığım başka örnekler üzerinden anlatmak istiyorum. Yaşadığımız ortamda Allah-u Teala'nın bizden istediği bir takım şeyler var. Mesela adil olmak, değil mi? Başımıza bir takım şeyler geliyor, bir takım olaylar oluyor ve pozisyon belirliyoruz. Diyoruz ki ya şu adam haklı, şu adam haksız. Bazen ses çıkartıyoruz, bazen ses çıkartmıyoruz. Bazen de e, resmen zalimin, tabi burada zalimi dilimize geçtiği anlamıyla kullanıyorum. Kur'an'daki anlamıyla kullanmıyorum. İnsanlara haksızlık eden, insanlara eziyet eden kişinin yanında durabiliyoruz bazı nedenlerle. İşte ben bunun önemli bir kriter olduğunu düşünüyorum. Bu kişilere bakıyorum. Ya bu kişiler açık bir şekilde adaletsizliğin yanında duruyor. Hmm, peki tek başına bu da yeterli değil. Bu adam gerçekten bu adaletsizliği fark edemeyecek seviyede bir adam mı? Bunu değerlendiriyorum. Evet, bazen öyle insanlar var ki konuşuyorsunuz. Yani e, seviyesi düşük mü diyelim, çok fazla düşünemiyor mu diyelim. Yani gerçekten e, kim haklı, kim haksız, kim zalim, kim mazlum ayırt edemiyor. Ya bu insanları açıkçası çok fazla önemsemiyorum. Şey anlamında önemsemiyorum. Yani bu kişilerle dostluğumu kesmek gibi bir yola gitmiyorum. Ama bazen öyle insanlar oluyor ki işte adama bakıyorsunuz. Ya adam solcu olduğunu iddia ediyor. Ateist olduğunu iddia ediyor. Konuştuğu zaman bir takım e, analizlerde bulunuyor, çıkarımlarda bulunuyor. E, ağzı laf yapıyor. E, bir takım şeyleri birbirine bağlıyor. Diyorsunuz ki ya bu adamın kafası çalışıyor. Ve basit bir olay oluyor. Açık bir şekilde zalimin yanında duruyor. Mazlumun yanında durmuyor. Ve bu işten bir takım çıkarı olduğunu da görüyorsunuz. Diyorsunuz ki ha evet bu adam bir gerçeği bilerek reddediyor, kafirlik ediyor. Yani ben bu kavramı bu kadar basit ele alıyorum ve diyorum ki ya kusura bakmayın ben bu adamla arkadaşlık edemem. Bu kadar basit. Size tabii ki bunu yapın yapmayın demem. Kur'an'dan benim anlamış olduğum husus bu. Dediğim gibi kafirlerle dostluğun yasaklandığı ayetler soyut olaylar üzerine inmedi. Yani e, Kur'an'ı tarihselci bir şekilde mi yorumlayacaksınız? Doğru yorumlama biçimi bu mudur? E, yalnız Kur'an diyenlerin şeklinde mi yorumlayacaksınız? Doğru yorum bu mudur gibi e, akademik tartışmalardan bahsetmiyoruz burada. Bunları da ayrıca tartışalım. Ayrı bir konu. Ben Kur'an'ın tarihselci bir şekilde yorumlanmasının, anlaşılmasını değil yorumlanmasının yanlış bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Ama e, ya bu adam da böyle olduğunu düşünüyor, böyle olduğunu inanıyor. Bu adam şimdi art niyetli mi yapıyor bunu? Nereden bileyim ben? Yani e, şunu söylemek çok basit. Mesela e, namaz konusunda ben şöyle düşünüyorum, bir başkası böyle düşünüyor. Sen namaz konusunda şöyle düşünüyorsun çünkü günde beş defa namaz kılmak sana zor geliyor. Zor geldiği için namaz günde beş defa değil diyorsun.
Bu mu? Emin misiniz yani? Gerçekten böyle olduğunu düşünüyorsunuz. İşte bunu söylemek bence o kadar kolay değil. Veya işte başka konularda da sen Kur'an'daki X ayeti şöyle anlıyorsun çünkü işine gelmiyor bilmem ne. Ya bu konularda karar vermek o kadar kolay değil. Ancak Kur'an'ın kafirleri dost edinmeyin ayetlerinin bağlamlarına baktığımız zaman savaş ortamı gibi gerçek zorlu durumlar karşısında bizden bunu istediğini görüyoruz. Ha bu durumda neye bakıyoruz? Güncel bir takım olaylar oluyor. Bazı şeyler gerçekleşiyor. Açıktan bir haksızlık var veya açıktan bir pozisyon alması gereken tavır var. Bakıyorsunuz adam net bir şekilde zalimin yanında duruyor. Şimdi artık bundan sonra acaba adam doğru mu anladı, yanlış mı anladı? Bunu tartışmak bana anlamlı gelmiyor. Burada hükmümü veriyorum. Yine kendi adıma söylüyorum. Bazı arkadaşlar buna itiraz edecekler biliyorum. Benim bazı ateist arkadaşlarım var. Ve ben bu arkadaşları kafir olarak görmüyorum. Çünkü Allah'ın ayetlerini bilerek reddetmediklerini düşünüyorum. Ancak bir de bazı Kur'an Müslümanı olduğunu iddia eden tanıdıklarım var. Bu kişilerle de pek beraber olmak istemiyorum. Arkadaşlık etmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi önemli olan bu insanların gerçekte ne yaptığı, kafirlik yapıp yapmadıkları. Bu yaklaşım belki ilk duyduğunuzda size tuhaf gelecektir. Ama size şunu öneririm. Kafirun suresini bilirsiniz. De ki ey kafirler diye başlar. Şimdi bu sure benim gibi inanmayan insanlar, siz kendi dininizi dilediğiniz gibi yaşayın, ben de kendi dinimi dilediğim gibi yaşayayım, barış içinde, dostluk içinde bir arada yaşayalım suresi değildir. Baktığınız zaman suredeki sertliği görebilirsiniz. Her şeyden önce kul de ki diye başlıyor ve ey kafirler diye başlıyor. Yani şimdi dedim ya, benim bazı ateist arkadaşlarım var. Şimdi ben telefon açsam bu ateist arkadaşıma ey kafir desem, ya bana der ki Gürkan ne oluyor şimdi? Durup dururken bana niye kafir dedin? Ne yaptım ben sana? Ne dedim ben sana? Yani niye bana durup dururken kafir diyorsun demez mi? E der. Adam bana kafirlik yapmamışsa neden ben ona kafir diyeyim ki? Yani aslında olay bu kadar basit. Kur'an'daki bu kavramları bu basitlikte anlamak yerine niye karmaşıklaştırıyoruz? Niye kompleks hale getiriyoruz? Niye işin içinden çıkılmaz bir halde görüyoruz? Anlamakta zorluk çekiyorum. Bu yaptığım açıklama hakkında soru veya itirazınız varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ki büyük ihtimal olacak gibi gözüküyor. Ee, belki bununla ilgili bir canlı yayın da yapılabilir ama böyle bir özet yapayım istedim. Ee, umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.